Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Ares'teyiz. İlk diyezi göstermiştim. Şimdi Ares pazar piyasasını göstereceğim. Devamında diğer sunucularla da devam edeceğiz. Fiyat olarak piyasada bir yükseliş var arkadaşlar. Genel bütün sunucularda ufak ufak bir hareketlilik var kış geldiği için. Çok uzatmadan şuradan gemlerden başlayalım. Ares Diyez'e göre gem olarak biraz daha düşük kalmış. Silver gem bir altıdan diğerlerini şöyle gene üstünden geçeceğim. Mavi kutu eski sunucularda genelde aynı. Silver'da yakın birbirine. Buradan buslardan bakalım. bir iki yüz altmış beşten busun buying'i varmış. Best bir altı yüz elli, Best biraz daha burada para ediyormuş. Eagle Eye on sekizden, Helenid on ikiden, Hellbreaker altı M'den, Chitin Ball üç M'den. Burada fiyat olarak daha ucuza buying'leri var. Böyle bunların da üstünden geçeyim. Genel olarak birbirine yakın zaten ama B F taşları alan var mı? Var. beş yüz K'dan altı yüz yirmi beş, beş yüz elli. B F taşları da bu civarlarda geziyor arkadaşlar. Bunlar ne kadarmış? on dört buçuktan Superior var. yedi buçuktan Old'daki box var. Bunlar e, hani etkinlikle alakalı zaten söylemiştim. Bu aralar bütün sunucularda düşük fiyatı. Weapon Breaker bir nokta dörtten buying var. Iron Bow'u geçtik. Şuradaki ne kadarmış? Yine bir nokta dörtten. Şimdi şuraları bir çıkacağım. Yani burada zaten geneli old takıcılar. yirmi iki buçuktan da Geniye'nin buying'i varmış. Otolog otuz yedi buçuktan yine buying fiyat var. Böyle Trina'nın sell fiyatı ne kadarmış? yüz milyondan bir G B'den sell fiyat var arkadaşlar. Böyle şuradan gidelim. Değişik gördüğüm şeyleri de açacağım şöyle giderken. Sos bir seksen yedi M. Raptor Rabbit on bir dört G B artı dokuz Raptor. Gayet noktalı olduğu için. Karakterin leveli seksen ama nick'ten dolayı da. Gerçi gene zaten levelde hani bir şey kalmamış yani seksen üçte de. Artı yedi Eagle'a yüz otuz dörtten buying'i var. Kok altmış sekizden buying'i var. Iron Neck seksen yediden. Lejo otuz beşten. Iron Bat otuz yediden. H B yedi yetmişten. Lebol sekiz M. Iron Neck burada biraz daha sanki bir tık daha yüksek bizim diyeze göre. Sos artı bir doksan M. Bunlar sell fiyat. Şöyle geçtik. Benlikler artı kaçmış? Sıfırları yedi buçuktan buying'i var. Bu kaçmış? Artı biri kırk beş M. Sıfırları on beş. Cover'in on dört. Elixir yirmi M artı yedisi. Raptor yine artı yedisi yirmi iki yirmi üç M. Lukan, Lupus. Scorpion Shield artı beş yirmi yedi M'miş.
Bir nom artı sekiz bir nom dokuz yüz doksan beş on G B arkadaşlar. Artı sekizini burada da rahatça alabilirsiniz. Çok zorlamaz fiyat olarak bakıldığında. Iron Neck seksen beş yine buying'i var. iki M'e, yani iki M daha fazlasını aşağıda vardı. Bu arada Shard on M'den buying'i var. Hepa Iron Bow yüz on M. Eagle Eye yüz elli M. Burada bir tık daha aşağıda item fiyat. Eagle Eye'lar falan bakıldığı zaman. Elixir niye bu kadar reverse ilginç. seksen beş M yazdık ama bilmiyorum. Ederi o mu? doksan beş L C. Hani itemde bir değişiklik var mı diye ona baktım da. beş yüz kaymış. Elixir'ın artı, artı direkt artı bir upgrade sizi. Iron Bow otuz iki buçuk, Shard on yedi sekiz yüz. Başka Iron Impact yirmi bir, Raptor on sekiz buçuk, V B yedi on sekiz ortalama fiyat olarak bakıldığında. Şöyle gidelim yavaş yavaş. Şu neymiş? Buying fiyatlardan şuradan ben hızlıca geçeyim. Iron Bow yine yüksek genel olarak, hani bu eski high class'larda bakıldığı zaman okçu item olduğu için her sunucuda onlar biraz daha yüksek oluyor zaten. Eski de olsa yeni de olsa. Burada büyük şeyler vardı. Chaotic Staff artı sekiz dört G B'ymiş. L K kırk M sıfırı. on bir M'den Gab'ın materyali satılıyor. Selfiyeti iyiymiş. Diyez'de dört falan. Eğer ki gerçek fiyatıysa bu. En iyi üç M, Scorpion iki M. Başka başka. Format dört buçuk ediyormuş. Format dört. Bu neymiş? on dört M. Buranın pazar biraz daha zayıf arkadaşlar. Yani şöyle oyuncu kalabalığı olarak baktığımız zaman boşluk biraz daha göze fazla geliyor. Diyez'le kıyasladığım için söylüyorum bunu. Yoksa Ares'i yere gömmüyoruz yani abi. Ares'te de kafa rahat takılacak isteyen varsa gelip oynayabilir yani. Bir G B'ymiş. Heroes artı bir bu arada. Stres sistemler yine yirmi M civarında geziyor. X-Raptor artı bir Reddit yirmi sekiz M. Neymiş? Provaz Bot iki G B varıyorum. Server'da itemlerin hani nerede olduğunu da bilmediğim için burada rastgele şöyle giderken göreceğiz. Artı üç Flaming'ler üç G B'ymiş. Lebolo artı bir altmış beş M'miş. Logo Hammer iki yüz on beş artı yedisi. New Gem'ler sıfır. L K'ye kırk iki buçuktan. Buralar herhalde hep birbirine yakın itemler. M D Knight Hammer, Helen sekiz yedi G B. Contrast Ball sekiz kırk beş M. Döneminin efsanesi. Abi iki tane kırk beş elli beş bir G B'ye iki tane çar almak istiyorsanız elli sekiz ve elli üç level buradan çekebilirsiniz. Şu şey ne kadardı? on üçmüş. Bir top level. Bunlar yedi mi? yedileri geçtik. Gördük zaten. Artı sekiz shell'ler e, bot bir G B, diğerleri altmış M'den geziyormuş arkadaşlar. Fiyat olarak bakıldığında onlar da birbirine hani gene yakın. Eski sunucularda zaten çok fazla bir hani hareketlilik olmadığı için bu tarz itemler yakın olabiliyor. Yenilerde biraz daha değişebilir bunlar da pazarın oyuncu sayısının fazlalığına veya pazarın aktifliğine göre.
Shard Sherion Rebirth on bir yedi G B'ymiş. Provazlar yine biraz daha Diyez'e göre uygun. iki buçuk G B gövde ve iki G B bot yine. Bot zaten en ucuz parçası Provaz'ın. dört yüz elli Shell artı dokuz Shell parçaları. İşte üç yüz elli yine artı dokuz. Kanguk yedi yetmiş beş M. Mino artı iki, iki buçuk G B. Burada bir tık daha takılar pahalı. Biraz önce mesela ucuz dediğimiz itemler vardı ama takılara geçtik. Takılar yüksek arkadaşlar. Hani Diyez'e göre yüksek. Sos sıfır otuz M. Poverinler on ikişer buçuk. on sekiz. İnirin. Fok seksen iki iyi para. Hani sunucuya göre gerçekten iyi para. Burada çok kıran yok demek ki. Acaba mı? Hadi canım çekti. <laughs> Ares'te varsa G B bağışlayacak. Gem kralım abi. on G B'ymiş. Rol artı üç. Güzel para. İşte sekizler dokuz elli M. Rogier D D kafalık. iki G B üç yüz on altı yazmış. Giant Axe artı yediler. Şunların falan güncellenmesi lazım esasen. Atakları biraz aşağıda kalıyor. Enion artı sekiz dört G B. Iron Bow iki buçuk G B artı sekiz. Philoster altmış beş M'miş. Jewel of Philoster. Trident otuz M seksen üç ataklı. Burası artık full D D Axe mı? Aynen. Ne ararsanız var abi işte. Eski sunucularda bütün D D'lerden Skeleton Belt artı üç yüz yirmi dokuz M. Burası işte aynı mı? Rebirth on bir. Rebirth on bir çitinler iki G B Preston. Başka başka bir şey. Provaz. Provaz'ın gövde iki, diğeri yüz otuz beş M. Bazıları ucuz, bazıları yani zırhlar falan bakıldığı zaman ucuz ama item takı olarak pahalı arkadaşlar. Şöyle üstünden geçiyorum. dört G B'miş Lüks artı üç. Lüks artı üç gereksiz pahalı. Defansı olduğu için bir tek. Onun dışında yani S T R'si de olan bir şey değil ama halen pahalı o item. Bir ara ben kullanıyordum onu. Ama öyle aman aman bir kullanılacak item mi? Fiyattan dolayı değil. Yani en son bütün itemlerini yaparsın. S T R olarak defans verdiği için onu takayım dersen takarsın ama Exceptional Iron Bow elli iki P P artı iki üç buçuk G B'ymiş. Milyonluk yetmiş beş M, Belt of Dex yüz on beş M, Wolverine iki seksen yedi, Glass Belt yetmiş iki sıfır bu arada. Hepa Iron Bow yüz üç M. Hepa'lar pahalı zaten. Her yerde öyle. Hepa yapabilirseniz değerli. Shard sekizler yetmiş iki buçuk M. E P artı iki iki yüz elli M'miş. React artı sekiz yüz on M. Undef Bal iki yüz yetmiş beş artı yedisi. Artı dokuz kolluk iki G B P P. otuz beş M sekizler. Enion Bow Reddit bir altmış. Bu neymiş? yüz seksen üç defans var. Warrior'un çitini iki G B. Suratı var ama pazarlıkla büyük ihtimal aşağı çekilebilecek fiyatlar. Öyle abartı değil. Chaos bir numara artı sekiz dokuz G B'ymiş arkadaşlar. Güzel item. Ama Ares'e yeterli item mi? Orası tartışılır. Yani en az bir dokuz ister gibi. Lobo Hammer iki G B artı yedisi.
Amulet of It on beş artı bir. Rom on M. Onlar falan döneminde çıktı mı millet kavga ederdi. Bu pazar hep e, sıfır itemleri atmış. Belt of Dex artı iki yüz yirmi M'miş. Ben de satıyorum. Raum artı on bir, on G B, Hellbreaker artı yedi yüz yirmi M. Circle Shield. Bunlar kutulardan düşüyordu. Bir ara kutu muydu? Yok. Şeyden mi? Ekten mi? Gold Dragon Ekten mi? Birinden düşüyordu ama artık o da gelmiyor. X-Raptor artı bir. Yani o da gelmiyor derken item değil. Kutular komple kalktığı için şu an için ileride gelmezse tekrar şu an yok. Warrior Ring artı üç dört yüz kırk dokuz M. Çok pahalı yani Diyez'e göre çok pahalı. Yeni sunucular için bir şey diyemem de e, bunlar Diyez'de yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen M arası ama tabi orada da mesela Trovas pahalı. Buna göre Cover'inler kaçtı bu abi? Kekur'un Cover'in de değilmiş. Çok değişken bir piyasa var. Şart dokuz iki yüz kırk beş M, sekiz yüz seksen beş M, V P iki görmüştük. Daha bir iş. Rol birler yüz kırk yedi M, Elixir sekiz elli yedi buçuk M. Biraz önceki Elixir niye öyleydi ona aklımda kaldı. Claw of Devil altmış yedi M'miş. Hunter Bow lan şunun görüntüsü Iron Bow gibi kalmış. Bak da bu. Hani bir an Iron Bow'un M P rekorcusunu diyecektim ki öyle bir şey olsa para etmez zaten. Abi burada ne var? L K artı iki, üç G, G B, üç G B artı bir P bir G B olarak. Burada hep birbirine yakın itemlere geçtik. Evet, şu tarafa doğru gidelim. Şurası zaten bakıldığı zaman şey değil gibi. Taş maş Drakiten'dan altı G B'ymiş. Evet arkadaşlar, biraz da şu tarafa gidelim. Ben şu sprint'i niye şurada bir item mi gördüm? Yanlış mı gördüm? Artı üç Nebros yüz elli M'miş. Elit pazarlara çok bakmıyorum arkadaşlar. Yani elit pazarlara çok bakmıyorum derken P M atıp da fiyat almamız gerekeceği için onları beklemek zaman alacağı için onları hani söz gelimi elit çar dizecek biri varsa girip sitelerden bakabilir. Ya da oyuna imkanı yoksa da hani e, kaba taslak sitelerden kaba bir T L'yi G B'ye çevirip kaç G B'yi oyunda dizebileceğini hesap edebilir. Heroes artı üç altı G B'ymiş. Hani zaten şu altı G B fiyatta olan bir itemi siteye koyduysa altı G B'nin T L karşılığı sallıyorum Diyez'de dört, dört yüz T L yapıyorsa orada dört yüz elli yazıyor sitenin komisyonuyla vesaire. Yani oyunda biraz daha hesaplıya alabilirsiniz. Sitede komisyonda olduğu için bir tık daha yüksek yazabilirler. Pancar kırk beş. Çok felaket derecede item bir zamanlar. Adaga artı bir sekiz yüz yirmi beş M'miş. Shash of Sorrow artı üç dört yüz yetmiş beş M. Helenik sekiz, Reddit beş daha doğrusu. altı iki. Wow yine on bir G B'ymiş.
Eski kalkanlar C S. Odi miydi Cypher'da? Yoksa Diez miydi? Cypher'daydı herhalde. Odi diye bir çar vardı. M yok sonunda, direkt Odi. Şu kalkanı takardı C S'yi. Üst gövdeyi çıkartırdı zırhı. Karusların önünde yürürdü. Çok iyi hatırlıyorum. Peşinde bütün karuslar. Adam kendi başına dumanları doğuruyordu. Öyle bir e, öküzün öküzü çardı o zamanlar. Undefbal artı beş, Rebirth beş yani. dört yüz kırk M. Voe sekiz, iki yüz elli M. Ascalon iki yüz doksan M güzel item. Düşük seviyede kullanılacak. S T R'sinden ve seriliğinden dolayı güzel, tavsiye edebilirim Battle Pir'ler için. Yine düşük seviyede kullanmak isteyen warrior'lar için fena bir item değil. Ama satışı biraz uğraştırabilir. Tekrar elden çıkartacağınızda onu göz önünde bulundurun. Kullanmalık alıyorsanız alın. Satarken çile çektirebilir. Eagle Eye sekiz, altı yüz seksen M. Var mı çeşit? C H D sekiz, yüz yetmiş M. P P ama çok P P var ya. Çok P P gördük. Power'in üç, iki yüz yirmi beş M'miş. Çok görmüştük. Başka başka değişik bir şey. Geçelim. Sen kimsiniz? Ruby görmüştük. Ruby yüz seksen dört Back ve Heal diyenler. Mino üç altı G B. Bunu Diez'de dört, dört yüz yirmi, dört yüz otuza falan, yani arada iki G B yakın fark var. Diez'de burası için. Iron Bow Rebirth on bir, on yedi buçuk G B güzel, güzel fiyat. Sende ne var? Mino üç, baktık, Warrior üç. Mesela az önce sanki dört müydü? Bu biraz daha sanki hesaplı gibi. Yok, gene bu fiyattı. Hatırlayamadım ama Heroes üç altı G B. Partners üç G B. Pressler için Breaker'lar. S T R Battle Press'ler. Roach üç yedi yüz yirmi beş M. Ben üstüne yetmiş beş daha koyduğumda Diez'de iki tane <laughs> alabiliyorum buna. Helenik sekiz. Onu da gördük. Elit pazarlar şunlar mesela arkadaşlar. Bunlar P M atmadan hani bir dönüş alamıyorsunuz. Çarın başında değilse de e, bayağı bir zaman alır onlardan fiyat almak. Şurası komple elit pazar. Yani elit pazarı geçiyorum. Hani burada artık e, full artı full itemleri görüyorsunuz. Mesela şu adam işte Rebirth yirmi bir üç bin beş yüz demiş mesela buna. Şuna on beş bin demiş. Demiş demiş sekiz bin yüz demiş. bin sekiz yüz demiş. sekiz yüz demiş. Yani e, P M atacaksınız. Fiyatları hani öyle de belli oluyor zaten ama az çok on G B'den Gaps Adamant alıyorum demiş. Diamond artı üç on iki buçuk G B'ymiş. Exceptional Shard Rebirth yirmi bir on beş G B. Tabii full e, ataklı oynayacağım diyorsanız geleceksiniz, bir tane bundan alacaksınız. Tabi buff olmayabilir ama atak istiyorsanız.
Daha değişik. Frankenstein fiyat kaç? yedi yetmiş almış. Gördüğüm herhalde onu da. Undefbal yine artı yedisi iki yüz yetmiş beş M. Shard Rebirth on bir iki yüz elli M. Press Fabric artı dokuz dört yüz elli M. iki yüz yetmiş. Defa Iron Bow'lar Iron Bow. Dogi Earring artı üç, bunlar da dört yüz elli M'miş. Y D yedi yedi küsur. Vay anasını. Dönemin efsane itemleri yerlerdeler abi. Yapacak bir şey yok. İtem çeşitliliğinde Elemental Pendant'ı görmüştük. Romuş iki yüz kırk M. Lego artı bir yüz yirmi beş M. Breaker P E iki dört yüz elli M. P B sekiz dört yüz otuz M. Christmas Box üç G B. Çok deli paraydı düştüğü sıralar. Wing of Devil yüz kırktan buying'i var. Bu ne kadarmış? dört yüz elli M Pontus. Codex Giga artı yedi altı G B. Bunların üstünden şöyle geçeyim. Materyalleri de es geçmiş olmayalım en azından. Onları da soranlar çıkabiliyor çünkü ara ara. Poly artı yedi Prest için sekiz yüz elli M'miş. Materyalleri göstermiştik. War Premium dört yüz yetmiş beş M alacak olan varsa. Burada bir Nebiros gördüm sanki. Artı yedi Undef Nebiros dört G B. Şuralar artık şeylere döndü gene. Yavaş yavaş. Bu sistemlerine döndü. Castellan Sword artı dört beş G B. Yine Determined artı beş. Bu da beş G B'ymiş. Iron Bow Rebirth on bir on yedi buçuk G B. Burası da pazarda aşağı yukarı göreceğiniz itemler Diyez'de yakın arkadaşlar. Yani burada da yüksek itemleri pazarda görebiliyorsunuz. Ama tabii fiyat farklılıkları var. Evet, elit pazarlara geçtik. Bir de şu tarafa doğru gideyim. Değişik bir şey var mı şu arada? Burası da genelde alsatçıların mekanı oluyor ama değişik bir item göreceğinizi sanmıyorum burada. Evet arkadaşlar, burası yani şu aralar zaten şurada aşağıda bayın kaçıp da burada alanların durduğu yerler olduğu için yani burada çok fazla bir item göremeyiz. Geneli birbirine yakın S C vesaire. Ares'te de pazar durumu bu şekilde arkadaşlar. Ares'in pazar durumunu merak edenler için Ares'te göstermiş oldum. Yine video güncel, yani iki bin yirmi birin sonu Kasım otuzunda çekiyoruz. Ee, yeni videolar yine gelecek. Pazar videosu, videosu olarak hani Rosetta olur, Destan olur, Gordian. En, en son gelebilirsem hani onlara da girebilirsem yeni sunuculara da gireceğim ama orada pazar çok çok fazla olduğu için hani tamamını gezmesek de belli başlı bölge bölge gösterebilirim onları da. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeni eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.